Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yolculuğumuza devam. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Simidimizi aldık Allah'ın izniyle. Teravihden eve gidiyoruz inşallah. Allah azap beladan korusun inşallah. Möge Allah uns vom Schlimmes schützen inşallah. Evara ve hayır. Rındın inşallah. Başın inşallah. Almanya'nın hali de böyle arkadaşlar. Ya Allah, Bismillah, la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelna fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadru hayrun minel fişar. Tenezzül melaiketi ve ruhu biizni rabbihim küllün emir. Selamun hiye malte'il fecr. Arkadaşlar işte dünya böyle. Gelip gidiyorsun, yolcusun. Üç günde, üç gün bu dünyadasın. Yani otuz, altmış, doksan bir çoban gibi ailene sahip çıkacaksın. Sürü götüreceksin. Köpeğe dikkat. Koyunlara dikkat edeceksin. Ailene sahip çıkacaksın, çalışacaksın. Zaman gelir işte yorulursun, hastalıklar gelmeden çabalanacaksın bile Allah için çalışacaksın. Çocuklarınızı evlendireceksiniz inşallah. Ondan sonra Allah nasip ederse beş vakit namazınızı da kılın. İslam'ın şartlarına göre yaşamayı nasip eylesin inşallah hepimize. Ümmet-i Muhammed'e de inşallah. Sehr geehrte Freunde, das Leben in diesem, in dieser Welt lebt man ungefähr drei Tage. Das sind ungefähr dreißig, sechzig, neunzig Jahre, die wir hier verbringen. Man sollte hier nicht so viel äh, ernst nehmen, diese Welt. Man muss fleißig sein, gut zum Nachbarn sein und Gutes tun und äh, den Islam leben, weil das unendliche Leben ist auf der anderen Seite. All, möge Allah euch den richtigen Weg zeigen, den Weg der Propheten, der Muslime, die Gottes nahe waren alle, wie Maryam, wie Isa aleyhisselam, Maryam radallahu an, Jakub aleyhisselam, Yusuf aleyhisselam, İbrahim aleyhisselam.
İbrahim Aleyhisselam bei der Himmelfahrt, als Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in den siebten Stock gegangen ist, konnte er damals der Erzengel Gabriel nicht mehr in die achte Stufe. Maqam Mahmud war das siebte, also die achte Stufe. Da hat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ist er von äh, Mekka nach äh, Al-Aqsa Moschee und über äh, diese Stufen dann zu Allah Teala gegangen und hat dann auch Adam alaihi salam äh, getroffen und Adam alaihi salam hat gesagt, hat er gegrüßt, mit ihm gebetet und hat äh, auch mit anderen Propheten gebetet und hat, ist dann weiter zu Gott und hat alles mit Gott besprochen und ist dann, äh, und wo er dann mit Adam alaihi salam dann gesprochen, er hat gesagt, sag zu deiner Umma, inshallah, die sollen diese drei Tage auf dieser Erde nicht ernst nehmen, weil das unendliche Leben ist hier. Wir sollen nicht wegen irgendeiner Kleinigkeit mit Menschen böse sein oder für das Weltliche wegen einem Baum mit dem Nachbar streiten zum Beispiel. Es lohnt sich nicht, weil das unendliche Leben, Jannah, ist hier bei Allah, bei Idris alaihi salam, der ist ja auch im Himmel, in Eden, inshallah. Evara ve khair başın inşallah. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Evara ve khair. Xwedê tevayî inşallah. Xwedê were yardım bike. Emre Xwedê rojê êvarê teravî çûme, teravî hatime nika. Terim mal inşallah. Xwedê qeza bela me qorumîş ke, ümmet Muhammedê teve inşallah. Ya Rabbi mera yardım bike, ümmet Muhammed'e de yardım et. O Allah help us in this way, in the way of Prophet Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. We pray to Allah only. The way Sirat al-Mustaqim, to Sirat al-Mustaqim, to Allah Jalla Jalalu is the best way, way to live. We live here in three days.
thirty, sixty or ninety years, hundred years, never you see the end of the earth is coming. All is exist now. Good luck for you and find Allah's way, inshallah. I uh, wish you all best together in your life and your families. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Resulullah. Selamun Aleyküm. Ben Davut Aran. Ben bin dokuz yüz yetmiş beşte Almanya'ya geldim. Benden biraz e, bahsedeyim istiyorsanız. Biz birinci sınıftayken e, üç metre kar yağıyordu köyde. Karakocan'da, köylerinde, Çalıkaya köyünde. Orada evimiz vardı. Köye diyelim üç kilometre, beş kilometre olsun. üç metre kar yağarken biz e, rahmetli amcamız vardı sağ olsun, bize karı en güzel şekilde açardı yolumuzu. Dağdan yukarıya aşağıya açıyordu böyle. Korkuyorduk, üç metre çocukken insan korkar böyle, bir yarım metre açıyordu böyle, buz tutuyordu üstü. Oradan biz yayladan gidiyorduk işte tepeden yavaş yavaş. Kaykaylar da vardı sağ olsun e, eniştemler de. Buzların üstünde bizi öyle de e, aşağıya götürüyorlardı. Biniyorduk arkada, tutuyorduk. Korkuyorduk tabii. Kimse gelip okula git demiyordu. Baktım çocuklar gidiyor. bin dokuz yüz yetmiş beşti, yetmiş altılardan işte yetmiş beş, yetmiş dört, yetmiş beş. O zamanlar biz yayan gidiyorduk. Araba yoktu, bir şey yoktu. Herkes bal götürüyordu okula. Bazıları yağ götürüyordu. Bazıları ne bileyim bir şeyler götürüyordu işte. E, küçük tatlı ekmekler yapıyorlardı bize, gözleme gibi. Öğretmenimiz yani İstiklal Marşı'nı dinliyorduk sabahleyin. Öğleleyin okul bittikten sonra bizim köyde bir tane Abdullah abimiz vardı. İşte biraz rahatsızdı. Allah rahmet etsin, biraz o yoldan gidince unutmuyorum hep.
E, kızdırıyorlardı zavallıyı. O da üstümüze tabii geliyordu. İstemeyerek tabii. E, Allah kötülüklerden korusun. Kısa zamandan vefat etti. İşte hayat e, köyde, tabii bizim köyde şey oluyordu. Çığ bölgesiydi. Bizim dükkan vardı köyde. Orada insanlar toplanır da oradan herkes masallar anlatırdı. Çığ bölgesi olduğu için çığ geliyordu böyle top gibi. Dağdan aşağıya küçük taşlar e, yuvarlanıp köyün içine geliyordu. E, damdı zaten, evlerin üstü düzdü. Çamurdan evler zaten. E, kerpiçten, ne bileyim işte çamurlardan yapmışlardı sağ olsun. Ağaçlardan lok yapıyorlardı. Yani eskiden bizim Kürtçe e, lakabıyla onlar güzel bir şekilde e, lok yapıyordu. Yağmur yağdığı zaman bir saat. E, naylon yoktu, çatı yoktu, yani saç yoktu o zaman. Allah yardım etsin işte bin dokuz yüz yetmiş beşlerde rahmetli babam buraya gelince kırk senelik duvarcılık yapıyordu. Kendisi e, işte Almanya'da hastalandı işte bir sene emekliyle altmış bir senesinde. Anam da Allah rahmet etsin, onu da altı ay önce vefat etmişti. İşte hayatımız böyle. Biz elektroteknisyeni yaptık burada. Elektromaşinbauer Almanlar diyor. O işte uğraştık işte, teleskop vinçleri software'ini yaptık işte. Ee, vinçler çeşit otuz ton altı yüz tona kadar Faun şirketinde çalıştım. yirmi iki sene sonra iflas ettiler. Tekrar işte çıktık. Hayırlısı Allah'tan, bakalım yol nereye gidecek. Türkiye'yi çok özledik. İnşallah bir gün nasip olur da gideriz. Allah vatanımızdan, vatan sevgisinden bizleri ayırmasın. Sırat-ı müstakimden, ezan sesinden, bu sevgiden bizi ayırmasın inşallah. Dost doğru yoldan gitmeyi nasip eylesin. Tren geliyor. Şimdi burada durmam lazım. Ses geliyor.